Garip Alışkanlıklar Testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen sen de bendensin. Ama son soruda parmak indirirsen gerçekten garipsin demektir. Eğer içecek olmadan yemek yiyemiyorsan bir parmağını indir. Eğer yatağın sağında ya da solunda uyuyamam diyorsan bir parmağını indir. Eğer hep aynı bardağı kullanmak gibi takıntın varsa bir parmağını indir. Eğer evde hep aynı yerde oturuyorsan bir parmağını indir. Eğer yolda yürürken çizgilere basmadan yürüyorsan bir parmağını indir. Eğer garip şekilde videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer YouTube'dan çıkıp ama tekrar dayanamayıp YouTube'a giriyorsan bir parmağını indir. Eğer uykuda yataktan düşüyormuş gibi hissettiysen bir parmağını indir. Eğer gece ışığı kapatıp yatağa koşuyorsan bir parmağını indir. Eğer bir şarkıyı günlerce arka arkaya saatlerce dinliyorsan bir parmağını indir ve şarkıyı yaz. Cesaretin var mı? Ne kadar garipsin, kaç parmağını indirdin dürüstçe yorumlara yaz.